Bugün sizlerle beraber Skyblock uçan adalarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben çekmek istemediğim yanları buradan farm yaptım kendime. Şeker farmları bayağı bir ada keşfettim denilmez. İki tane ada, hani o köpek balıkları olan ada var ya. Artık orası benim mülküm altında. Gördüğünüz gibi. Sen git şuradan geri zekalı. Ya sen niye buradasın ya? Evet, gördüğünüz gibi buraya burayı da kendi elimin altında geçirdim. Şimdi sizinle beraber ne yapacaktık? Uçan adalar. Hadi. Oh oh oh. Tam bir şey anda. Evet, bur bur buraya şey yaptım arkadaşlar. Sandıklar. Ah. Evet, çok hastayım. Evet, şuradan doğru gidelim arkadaşlar. Hadi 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 ya, bekleyemem ki ben bu, bu kadar. Ya dışarıda veletle kar oynuyor ya. Lan hadi gerizekalı. Ah. Evet arkadaşlar, geldik sonunda buraya, canım çok sıkılmıştı. Burayı ilk önce biz keşfedelim bir. Allah kahretsin. Al şuradan altmış üç tane. Ele geçirdim burayı, ele ele. Buraya geçirelim şunları. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim.
Ee, tamam. Burası artık bizim elimizin altında. Buradan da şuraya doğru yol yapalım. Hadi hadi lan hadi hadi video çekmem lazım, canım sıkılıyor. Seyirciler beni sevmiyor. altmış iki pardon. altmış iki abonem ya uf, altmış üç abonem var benim. Haydi Allah'ım sana geliyor. Ananı satayım. Çok kolay oldu. Al şunu şuradan. Bu ne? Sıçrayan. Zayıflık. Zayıflık. Zayıf. Al. Al şunu. Heh. Bu. Oh. Tam altmış dört tane geldi arkadaşlar. Şimdi buradan lazım olan şeyleri atalım da biz. Neyse bunları almamıza gerek yok. Bir şey oldu mu buraya geliriz. Ve burası da bizim elimizin altında artık. Şuradan odunları azıcık kıralım. Oh yeah. Burası artık benim mülküm. Gelmezseniz buraya gelmezseniz gelemezsiniz. Burası benim mülküm. Cadılara yer yok burada. Siz gelemezsiniz buraya. Beni dinleyin yoksa ölürsünüz. Bunlardan bir şey anlamazsınız. Siz bir şey anlamazsınız. Tın tın. Siz bir şey anlamazsınız. Tın tın. Siz bir şey anlamazsınız. Büyücüler. Beni geçemezsiniz. Ben evi esir aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben Valis'i izliyorum ve Emirhan Kuru'yu izliyorum. Çok güzel onlar. Onlara abone olun. Ben zorlayamıyorum çünkü sizi. Şurayı kapa, yatak lazım bize.
Böyle kalsın arkadaşlar bunlar şimdilik. Ben nasıl çıkacağım ben şimdi oraya? Buradan artık o su kovasıyla gideriz geliriz. Hiç uğraşamam oraya gitmeyi, ben zaten ölmeyi tercih ederim oradan doğru. Doğru. Evet, su diye bağırdım arkadaşlar. Şunlardan koy. Şunları da koy. Arkadaşlar daha çok ben, ben gelirse arkadaşımı map'te trolleyeceğim. Nasıl mı? Anlatayım. Arka, arkadaşım e, benim bir tane arkadaşım var, onu trolleyeceğim o bize geldiğinde. Bilgisayardan da açmadım çünkü ben bu şeyi. İki dakikaya geliyorum arkadaşlar, sabah olsun. Gördünüz mü lan onu? Sen iki dakika git. Lan git. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, işini daha yapabiliriz. Orayı yaptıktan sonra e, kapatırım videoyu zaten. Çok uzun sürmesini istemiyorum. Poopsie, poopsie, relation, chapter, Aa, pardon, yayın videoyduk, videodaydık değil mi? Ha, unutmuşum. Ya oyun seni kasacağın zaman.
Hiç uğraşmaya bile gerek yok ya. Neler geçiyor aklımdan. E, e, e. Arkadan sesler gelebilir çünkü kardeşim oyun oynuyor. kırk üçüncü seri adlı yazarımız var. Onları arkadaşım oynamayı çok seviyor. T R X modu var bir de bizde. Al şunu. Heh. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kapan lan.